Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 9 Ağustos 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, dün <clears throat> ortak yayın yaptık. Hesapta Yangın ilk görüşmemiz Mehdi ile Mesih'leydi. Yayın öyle olacaktı ama olmadı. Başka bir arkadaşla yaptık yayını. Konumuz da yangındı. Orman yangınlarıydı. Bu nereden nerelere geçtik? Dinlediyseniz biliyorsunuzdur. Orman yangını demişken aklıma geldi. Bu medyada haberler yok. Yangınlar ne alemde? Evet, bakalım. 28 Temmuz'da Adana Sarıçam Çamlıca'da çıkan yangın kontrol altında. Kontrol altında demek yani yanıyor ama biz kontrol ediyoruz. Yani sönmek üzere. Yani söndürülmek üzere. 28 Temmuz'da çıktı. Bugün ayın 9'u, unutmayın. Antalya Akseki Cevizli Köyü'ndeki kontrol altında. Antalya Gündoğmuş Yeniköy kontrol altında. Kahramanmaraş Dulkadiroğlu Dereli Köyü kontrol altında. Antalya Manavgat Sarılar Köyü kontrol altında. Adana Aladağ Kıcak kontrol altında. 26'sında çıkmış bu. 25'inde çıkan Antep Şehit Kamil İbrahimli Köyü kontrol altında. Antalya Manavgat 19 Temmuz saat 3'te çıkan kontrol altında. Nereden bakıyorum kayıtlara söyleyeyim. Web Orman Genel Müdürlüğü Gov.tr adresinden bakıyorum. Kahramanmaraş 12 Şubat Kazma Bağları 28. Burada hiçbir şey gözükmüyor. Ayın 29'u Milas Güvercinlik kontrol altında. Antalya Alanya Gümüşgöze 29'unda çıkmış kontrol altında. Kontrol hep Adana Pozantı kontrol altında. Mersin Silifke İmamuşağı kontrol altında. Kahramanmaraş Türkoğlu kontrol altında. Adana İmamoğlu kontrol altında. Adana Aladağ Boz Tahta kontrol altında. Antalya Manavgat Yeniköy devam ediyor. 28'inde çıkmış, devam ediyor. Evet, Kahramanmaraş 12 Şubat Derebağı söndürülmüş. Devam eden Antalya Gazipaşa Küçüklü'deki 30 Temmuz'da çıkmış, devam ediyormuş.
Manavgat Düzağaç kontrol altındaymış. Muğla Köyceğiz yangı devam ediyor. Muğla Marmaris Armutalanı devam ediyor. Antalya Gündoğmuş Ortakonuş devam ediyor. Antalya Akseki Hocaköy devam ediyor. Antalya Akseki Kepezbeleni devam ediyor. Mumcular Muğla Milas Beyciler Köyü devam ediyor. Bodrum Muğla devam ediyor. 31'inde çıkmış. Milas, Bodrum, Muğla. Antalya Alanya Güzelbağ devam ediyor. Muğla Fethiye Ovacık devam ediyor. Muğla Fethiye kontrol altında. Pardon, Ovacık'taki devam etmiyor. Kontrol altındaymış. Manisa Soma'daki söndürülmüş. Kahramanmaraş Türkoğlu İmalı kontrol altında. Muğla Seydikemer Arifler kontrol altında. Zonguldak Kilimli kontrol altında. Bugünkü programımızı yangınlara ayırdık. Muğla Kavaklıdere Sungur köyündeki kontrol altında. <coughs> Muğla Seydikemer Arifler devam ediyor. Muğla Kavaklıdere Ortaköy devam ediyor. Denizli Tavas Pınarlık kontrol altında. Çankırı Yapraklı kontrol altında. Birçoğu da söndürülmüş ama devam edenler var. Muğla Milas Gürcamlar devam ediyor. Aydın Karacasu Alemler devam ediyor. Muğla Seydikemer Çörek Köyü devam ediyor. Muğla Menteşe Bozbayır devam ediyor. Muğla Menteşe Şenyayla devam ediyor. Ankara Güdül kontrol altında. Dört Yol Hatay kontrol altında. Kuzuculu köyündeymiş. Isparta Sütçüler Boğazköy kontrol altında. İyi, birçoğu kontrol altında ama sönmemiş. Hani sönmüş demiyorum, kontrol altında diyorum. Evet. Kahramanmaraş 12 Şubat Şembek Köyü kontrol altında. Adana Saimbeyli Aksaağaç kontrol altında. Kahramanmaraş 12 Şubat Beşoluk kontrol altında. İstanbul Kartal Yakacık kontrol altında. Bingöl Genç Gerçekli kontrol altında. Kırklareli Baba Eski'deki söndürülmüş. Karaman Ermenek Evsin Köyü kontrol altında. Karabük Merkez Ödemiş kontrol altında. Burdur Gölhisar Yuvalak kontrol altında. İyi. Az kaldı.
Aydın Çine Sarıköy devam ediyor. Muğla Yatağan Hacıveliler devam ediyor. Antep Oğuzeli Direkli de kontrol altında. Kahramanmaraş Andırın Gökahmetli kontrol altında. Adana Saimbeyli Cumhurlu kontrol altında. Seydikemer Karaköy Muğla devam ediyor. Manisa Gördes Kıran kontrol altında. İzmir Urla Balıklıova kontrol altında. Ankara Kızılcahamam kontrol altında. Geldik ikinci sayfaya. Osmaniye Kadirli 3 Armut kontrol altında. Muğla Marmaris Merkez kontrol altında. Hatay 4 Yol kontrol altında. Muğla Dalaman Şerefler devam ediyor. Antalya Kaş Yayla Çavdır devam ediyor. Osmaniye Düziçi Düziçi kontrol altında. Adana Aladağ Darılık kontrol altında. İzmir Urla Kuşçular kontrol altında. İstanbul Sultanbeyli kontrol altında. Bunun haricindeki yangınlar söndürülmüş. Bakın size saymam bile 7 dakika sürdü. Ne kadar yangın var. En son yangının tarihini söylesek 9'u bugün çıkan Antalya Karaçay, Antalya Kaş, Yayla Çavdır köyünde. Bugün 16.35'te çıkmış, devam ediyormuş. Yani yangınlar devam ediyor. Müdahale tam gaz devam ediyor. Bu arada normal vatandaşlar yardıma koşamayacakmış. Yasaklanmış orada alakası ilgisi olmayan kişilerin bölgeye girmesi. İçimizdeki yangını nasıl söndürüyoruz? Limonatayla. Oo, mükemmel. Limonatanın içine katkı maddesi koyduğun zaman daha güzel oluyor. Evet. Dün orman yangınlarından bahsettik. <clears throat> Yangınlar ne alemde diye merak ettim. Yanan yerler var mı? Hani bir medyada, sosyal medyada ilgi alaka kesildi. Hani şurası yanıyor, burası yanıyor. İnsanlar tepki gösteriyordu. Kesildi, bitti. Ama yangınlar bitmedi. Kaç tane yangının devam ettiğini söyledim size. Kontrol altında demek yani yangın yanıyor. Kontrol altına aldık yani söndüreceğiz. Her an söndürebiliriz ama daha söndürmedik. Oluyor. İşte bekliyoruz. Yani daha yeterince yanmamış. Havalar sıcak devam ediyor. Göreceğiz ne olacak, ne bitecek. Şimdi burada hükümetin basiretsizliğini de gördük yangınlarda. Bakın hala yangınlar devam ediyor ama medyada haber yok yangınlarla ilgili. Tek bildiğimiz insanların yangın alanlarına girmesi yasak.
Müdahale etmesi diyelim, yanlış söylemeyelim. Neyse, olacak inşallah. Hani hepsi sönecek, her şey güzel olacak ama bakan hala görevinde, istifa etmek gibi bir niyeti yok. İstifa etmek onurlu bir davranıştır. Umut ediyorum bu davranışı sergileyecek Orman Bakanı, Tarım ve Orman Bakanı. Hep umut ediyoruz, hep umut ediyoruz, iyi şeyler umut ediyoruz. Güzel şeyler olsun istiyoruz. Bakalım kısmet olur mu olmaz mı göreceğiz. Ve sizler neyi hak ederseniz onu yaşıyorsunuz. Ne bir eksik ne bir fazla. Neden ben bunu hak ediyor muyum diye kendi kendinize soruyorsunuz, bana soruyorsunuz. Sorun, düşünün. Ben bunu hak ettim mi? Hak etmeseniz yaşamazdınız zaten.